Uzay, zorlu ve affolmayan bir yer ve çok sayıda astronotun dünyaya dönüşlerinde gördüğü gibi yerçekimsiz ortamda uzun süre yaşamak insan bedenine ciddi darbe vuruyor. Japon astronot Kanai, Uluslararası Uzay İstasyonu'nda sadece üç hafta geçirmesinin ardından dokuz santimetre uzadığını söyleyerek kısa bir süre manşetlerde yer almıştı. Ancak daha sonra hesap hatası yaptığını itiraf etti ve sadece iki santimetre uzadığını söyledi. Fakat uzayda vakit geçirenlerin boylarında önemli değişiklikler aslında normal. Yerçekimi olmadan omurilik kemikleri genişleyebiliyor ve bu durum boyda küçük değişikliklere neden oluyor. Ancak araştırmalara göre dünyaya döndüklerinde astronotların boyları normale geri dönüyor. Genelde astronotlar Uluslararası Uzay İstasyonu'na altı aylığına yollanıyorlar. Ancak Amerikalı Scott Kelly iki bin on altıda Rus kozmonot Mikhail Kornienko ile birlikte uzayda üç yüz kırk gün kalarak tarihe geçmişti. Görevin amacı uzayda geçirilen uzun sürelerde ağırlıksız olmanın, radyasyonun ve izolasyonun insan bedenine neler yaptığını daha iyi anlamaktı. İkiz kardeşi de astronot olan Kelly'nin uzaydaki deneyimi uzay yolculuklarının insan bedeni üzerinde etkilerine dair benzersiz bilgiler sağladı. Araştırmanın bir parçası olarak kardeşi Mark evinde kaldı ve daha sonra ikiz kardeşler karşılaştırmalı olarak incelenebildi. Kelly, B B C'ye yaptığı açıklamada sağlık sorunlarının çoğu belirti göstermiyor, kendi kemik kütlenizi hissetmiyorsunuz dedi. Scott Kelly dünyaya döner dönmez ayrıntılı testlerden geçirildi. Uzayda kaldığı uzun süre vücudunda bir sürü belirti ortaya çıkarmıştı. Kelly bu belirtileri vücudumda ağrılar, sertlikler, biraz kemik, biraz kas kaybı oldu, şişme ve kafatasımın içinde baskıda artış olmuştu diye anlattı. Dünyanın atmosferine uyum sağlamaya çalışırken döküntü ve kurdeşen gibi deri hastalıkları, mide bulantısı ve baş dönmesi de yaşadı. Amerikan Uzay ve Havacılık Dairesi NASA, Kelly'nin yaptığı deneyin Mars gibi uzun uzay yolculuklarının biyomedikal risklerini düşürmede önemli bir adım olduğunu söyledi. Yerçekimindeki hızlı değişiklik astronotların ayda yüzde bir oranında kemik yoğunluklarını kaybetmesine yol açabiliyor. Bu da kemik erimesi bağlantılı kırıklara ve uzun vadeli sağlık sorunlarına neden olabiliyor. Yerçekimi olmaması ayrıca vücut sıvılarının yukarı doğru gitmesine, bu da şişkinliklere, yüksek tansiyona, görmede ve organlarda sorunlara neden olabiliyor. Kapalı çevre mikropların daha kolay geçmesine neden oluyor. Çevre bağışıklık sistemini yavaşlatabiliyor. Dolayısıyla idrar, tükürük ve kan örnekleri uyur haldeki virüslerin yeniden aktif hale geçmesini önlemek için yakından izleniyor. Uzayda dünyadakinden çok daha yüksek miktarlarda radyasyona maruz kalınıyor. Dünya atmosferinin koruması olmazsa kanser riski ve sinir sistemi hasarlarına daha açık bir hale geliniyor. Uzay radyasyonu ayrıca mide bulantısı ve yorgunluğa da yol açabiliyor. Ancak daha uzak noktalara gidilecek görevler için bu sorunların aşılması gerekiyor.
Mars, Dünya'dan çok uzakta olduğundan NASA böylesi uzun bir görevde astronotların kendi kendilerine yeter hale gelmeleri için neler gerektiğini dikkatle planlıyor. Ekibin kendi vücut fonksiyonlarını gözlemleme eğitimi alması gerekiyor ve sağlıklı kalmak için yeterli tıbbi malzemeye ve gıdaya sahip olmalarına ihtiyaç var.